Sevgili dostlarım, hepinize merhaba. Sizlerle birlikte bu yayınımızda TÜİK Haziran ayı enflasyon oranlarını açıkladı. Bunlara değineceğiz. Memur maaşlarına yapılan zamları değerlendireceğiz. Grafiklerimiz var. Bunlara bakacağız. Memurlara, emeklilere ne kadar zam oranı açıklandı? Hep birlikte buradan bunu bulmaya çalışacağız. Sizlere anlatmaya çalışacağız. Ayrıca doları, altını, gümüşü, sterlini, euroyu, gümüşü, gram altını ve gram gümüşü gene bu video içerisinde sizlerle birlikte değerlendireceğiz. Türkiye ekonomisine, ekonomik krizlerin büyüklüğüne burada sizlerle birlikte değinmeye çalışacağız. Evet, TÜİK Haziran ayı enflasyon oranlarını açıkladı sevgili dostlarım. Buna göre tüketici fiyatları Haziran'da aylık bazda %4,95 artarken yıllık enflasyon da %78,62'ye çıktı. Tüketici enflasyonunda son 24 yılın zirvesi görülürken bir önceki yılın aynı ayına göre artışında arkadaşlar yüksek olduğu ana gruplar ise sırasıyla %123,37 ile ulaştırmada oldu. Bunu %93,93 ile gıda ve alkolsüz içecekler. Tabii gıda ve alkolsüz içecekler bu kısım çok önemli. Çünkü gıda birçok kesimin, hemen hemen hepimizin harcama oranımızı belirlediği için gıdadaki bu %94'lük artış bizim için önemli. Bunu gene içecekler takip etmiş arkadaşlar %94 ile. %81,14 ile de arkadaşlar ev eşyaları rekor kıran fiyatlar arasında. TÜFE değişim oranlarına baktığımız zaman Haziran 22, 2022 yılı itibariyle bakın arkadaşlar burada bir tablo verilmiş. Gene bu tablo üzerinden sizlerle birlikte buna bakalım. Bu bir önceki aya göre değişim oranlarını gösteriyor. Buradaki bir önceki aya göre yani Haziran 2020 yılı içerisinde 1.13, Haziran 2021 yılı içerisindeki değişim ise 1.94 civarındayken Haziran 2022'de arkadaşlar bu oran %4,95'e çıkmış durumda. Yine tablonun bir altında göreceğiniz gibi bir önceki yılın Aralık ayına göre değişim oranları ise bakın burada daha da bir net göreceksiniz. Haziran 2020 yılı itibariyle %5,75'ten Haziran 2021 yılında Aralık ayı itibariyle buradaki oran %2,70 civarında bir artışla 8,45'e ilerlerken Haziran 2022 yılında ise arkadaşlar takribi bir yıl sonraki Aralık ayıyla Haziran ayındaki fark %42,35 civarında yükselmiş. Yani buradaki yukarı yönlü artışın ne kadar hızlı olduğunu sizler de görüyorsunuz. Bu hız oranı düşürülemezse maalesef ki burada bir süper enflasyon dönemine doğru gidiş, 3 haneli enflasyon rakamlarına doğru gidiş bizi bekliyor olacak. Bir önceki yılın aynı ayına göre değişim oranları gene arkadaşlar bakın bir önceki yılın aynı ayına göre Haziran 2020 yılında %12,62 iken Haziran 2021'de bu oran 17,53'e, Bakın buradaki yükseliş Haziran 2022'de bir önceki aya göre değişim oranında ise arkadaşlar %78,62 civarına doğru yükselmiş bir enflasyon maalesef ki görüyoruz. 12 aylık ortalamalara göre ise değişim oranları 2020'den itibaren %11,88, Haziran 2021 itibariyle %14,55 ve Haziran 2022 itibariyle de arkadaşlar %44,54 civarına giden bir oran oldukça yüksek. Evet, burada sizlerle birlikte gene artışı görüyorsunuz. Teknik analizde baktığımız zaman ok gibi bir yukarı artış. Bu da 11. aydan itibaren buradaki ivmenin Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs ve Haziran itibariyle %78,62 civarına doğru giden bir yükseliş, maalesef ki oldukça sert bir yükseliş gerçekleşmiş. Buradaki yatay seyrin ardından bizler yukarı doğru gene rekor seviyelerde bir enflasyonla karşı karşıya geldiğimiz dönem içerisine girmişiz. Bir tablo daha vereceğim size. Burada da gene enflasyondaki artış haberleşmede en düşük haberleşmede görülen bir miktar. Orada %23,74 civarında bir artış yaşanmış sevgili dostlarım. Giyim ve ayakkabı sektöründe %26,99 civarlarına ulaşmış. Eğitimde bu miktar 27,76, sağlıkta %39,34, eğlence ve kültür alanında %50,52. Bu çeşitli mal ve hizmetlerde ise %63,67'yi bulmuş. Alkollü içecekler ve tütünde %71 civarında bir artış. Konutta %75'lere dayanan bir artış. TÜFE'de %78, evet görüyorsunuz tüketici fiyat endeksinde %78,62. Lokanta ve otellerde hissedilen %79,55, ev eşyasında %81,14, gıda ve alkolsüz içeceklerde ise hissedilen %93,93 civarlarında. Ulaştırma sektöründe en yüksek değere ulaşmış bir miktar. Burada da %123,37 civarlarına doğru ulaşmış. Maalesef ki sizlerle birlikte bir enflasyon oranıyla karşı karşıya olduğumuzu gösterir bir tablo. Bu arada emekli maaşlarına da biraz değinelim sevgili dostlarım. Emekli maaşlarına da bu hafta itibariyle artışlar geldi. Bu artışları da tablomuz üzerinde sizlere anlatmaya çalışalım. Evet, emekli maaşları ve memur emeklisi maaşları ne kadar arttı? Şimdi sizlerle birlikte buna da değinelim. Tablomuz üzerinde de gene zam oranlarına göre fiyat artışlarını burada belirtmeye çalışalım. Türkiye İstatistik Kurumu TÜİK ilan ettiği enflasyon verileri ile arkadaşlar memur ve memur emeklisine %41,69, Bağkur emeklilerine ise arkadaşlar %42,35 oranında zam açıklandı. Bu zamlarla birlikte en düşük emekli maaşı yine memur maaşlarında 6.341 liradan 8.984 TL'ye, en düşük memur emekli aylığı ise 4.289 liradan 6.000 liranın üzerine yükselmiş oldu.
Bazı derecelere ve ünvanlara göre artışlar ise genel müdür 1/4 derecesindeki bir genel müdür Ocak 2022 yılında 21.330 lira maaş alırken Temmuz 2022 itibariyle maaşı 29.809 TL civarına yükseltildi. Şube müdürü üniversite mezunu 1/4 derecede olanların maaşı 11.188 TL'den 15.848 TL civarına yükseltildi. Üniversite mezunu memur 9'a 1 derecesi olan 6.854 liradan 9.707 liraya, öğretmen 1/4 derecesinden 8.668 2022 itibariyle zammı olanların maaş artışıyla birlikte alacakları ücret 12.276 TL'ye yükseltilmiş oldu. Kaymakam 1. sınıf 1/4 dereceli 19.510 liradan maaşı 27.574 TL'ye yükseltildi. Başkomiserin 3'te 1 dereceli 11.162 TL olan maaşı 15.810 TL oldu. Polis memuru 8'e 1 derecesi olanlarda 9.706 liradan 13.747 liraya. Uzman doktorlar 1/4 derecesinde bulunanlar 13.312 liradan 18.853 liraya. Hemşireler, özellikle üniversite mezunları 5'e 1 derecede bulunan hemşirelerin maaşları da 8.351 liradan 11.828 liraya. Mühendislerin 1/4 derecesinde bulunan mühendislerin 11.440 lira olan emekli maaşları da 16.205 TL civarına yükseltilmiş oldu sevgili dostlarım. Evet, sizlerle birlikte TÜİK enflasyon oranlarına ve memur emekli zamlarına birlikte değindik. Emekli maaşlarının ne kadar olduğu ve en düşük emekli maaşı 2022 yılı içerisinde ne kadar oldu, bunları burada değerlendirmiş olduk. Şimdi sizlerle birlikte dolara, altına, gümüşe geçelim. Bizler için dolar ve altın, gümüş, euro, sterlin kurlarında önemli olan rakamları takip etmeye çalışalım sevgili dostlarım. Evet, piyasalara döviz kurlarıyla başlayalım. Döviz kurlarında özellikle dolar Türk lirası fiyatlarındaki son gelişmeler ne şekilde? Yapmış olduğumuz analizlerin ne kadar tutarlı bir şekilde, düzenli bir şekilde ilerlediğinde sizle birlikte burada takibe başlayalım sevgili dostlarım. Biliyorsunuz son dünkü videomuzda vermiş olduğumuz rakamlar ve bu rakamları artık sizlerle günlük, haftalık ve aylık bazda takip edeceğimizi söylemiştim. Yani aylık olarak şimdi bizler dolar kurunu incelemeye başlayalım. Günlükte bizler için önemli olacak rakam ne demiştik? 16 lira 51, 55 kuruş seviyesi üzerindeki rakam. Buradaki kalış bizler için önemli dedik ve buradaki her kalışta yukarı yönlü ilk etapta 16 lira 90 kuruş bizlerin ana hedef bölgesindeki önemli kuvvetli direnç seviyesi ve bunu da aşabilirsek 17 lira 11 kuruş seviyesine doğru yukarı yönlü dolar kurundaki atakları sizlerle birlikte takip ederiz demiştik ve dediğimiz gibi de noktası olarak 16 lira 55 kuruş seviyesi üzerinde kalmayı başaran dolar kuru 16 lira 90 direncine doğru hareketlerini devam ettiriyor. Burada bizler için şimdilik 16 lira 90 kuruş civarından geçen bölge önemli olacak. Buradaki direnç seviyesi bizim için önemli. Fakat bu direncin ben yukarı yönlü kırılıp 17 lira 11 kuruş hedefine doğru dolar kurundaki yukarı hareketleri devam ettireceğini düşünüyorum. Bugünkü TÜİK ve memur emekli maaşlarına gelen zamlarla birlikte de enflasyonda bir miktar daha yukarı yönlü hareketler görülebileceğini düşünmekteyim. Gram altın tarafına hemen geçelim. Burada da verdiğimiz rakamlar vardı. Bu rakamlar doğrultusunda gram altında da sizlerle birlikte yukarı yönlü hareketleri kısada takipteyiz. Gram altında 986 direnci bizim için önemli dedik. Tekrardan olumlu bir seviyeye geçebilmemiz için şu an itibariyle 986 seviyesi üzerinde kalıcı olup olamayacağımızı takip edeceğiz. 964 bizim için önemli bir destek seviyesi. Bu destek üzerinde ilk ana hedef ve aralık olarak 964-986 bantlarını takipte kalacağız demiştik. Ve şu saat itibariyle baktığımızda 976 civarlarında gezinen bir gram altın ve bu 976 seviyesinin üzerindeki hareketi bizler devam ettirebilir. Ve bu 986 civarındaki direnci yukarı yönlü kırabilir isek buradaki alan kadar yukarı yönlü, yani 1020 seviyesine doğru tekrardan yukarı yönlü ataklarımızı devam ettiririz. O yüzden şuradaki alanın kırılımı bizim için önemli olacak. Buradaki kırılımın da olabilmesi için gram altın takip eden arkadaşlarımızın 986 civarının yukarı yönlü kırılıp kırılmayacağını takip edecekler. Aşağıdaki en önemli seviye ise, takipte kalacağımız seviye ise 964. Biz bunu 950 garantisini alalım arkadaşlar. 950 artık bizim için önemli bir destek ve ayrıca bizler için bir gram altında stop noktası olarak da takip edilecek alan olarak izlenmesi gereken bölge olacak. Şimdi gümüş onsla devam edelim. Gümüş onsla devam edelim hemen. Gümüşe bakalım. Sırasıyla hepsine bakacağız. Bütün piyasalara genel bir bakış yapacağız sizlerle birlikte. Evet, gümüşün onsuyla başlayalım. Gümüşün ons tarafında ilginç bir rakam vermiştim ve benim için artık gümüşün ons tarafında arkadaşlar 19 lira 38 kuruş civarından geçen alanın dip seviye olduğu ve buradan artık yukarı yönlü ataklarına gümüşün devam edeceği yönündeki beklentim vardı. Buradaki 19.38 ve 19.84, bakın şurası bir ilk direnç bölgesi olarak takip edilecek alan ve dediğimiz gibi bu ilk takip edeceğimiz alana doğru gümüşün onsu atağını yaptı. Şimdi 19.84 bizler için devamı kırılması durumunda hangi hareketi takip edeceğiz? Bu gibi durumda da arkadaşlar artık bizler için 20 dolar 58 kuruş seviyesinden geçen alan ana hedef bölgesi olarak gümüşün ons bazında takip edeceğimiz seviye 20 dolar 58 sent seviyesi neden önemli? Bu seviye üzerinde eğer ki gümüşün onsu kapanışlarına başlar ise bizler sizlerle birlikte tekrardan yükseliş trendi içerisine girmiş bulunacağız. Fakat gene dediğim gibi benim için artık 19 lira 38 kuruş, 19 dolar 38 kuruştan geçen alan bir diptir ve ilk 19.84 20.58 dolarlar civarına doğru yukarı yönlü ana hedef bölgesine doğru gümüşün onsu hareket edecektir. Gümüş gram, evet gümüş gramda da verdiğimiz seviyeler. Gümüş gramda benim için 10.45 seviyesi dip seviyedir dedikten sonra bu 10.45'in hareketinin gerçekleşeceği ve önemli bir seviye olan 11 lira. Bakın burada gene bir ara direnç bölgesi var. Orası da 10.71, 10 lira 71 kuruştan geçen alan ve buradaki hedef noktası da 11 lira 13 kuruş civarına doğru gidecek bir gümüş gram sizlerle birlikte izleyeceğiz sevgili dostlarım. O yüzden dikkatli olun. Gümüş gramda da gene bizler için dip seviyelerinin oluştuğu, ons bazlı gümüşte ve gram bazlı gümüşte dip seviyelerinin oluştuğu, artık buralardan yukarı yönlü atakların başlayabileceği bir dönem içerisine girmiş bulundayız. Kısada da şu an itibariyle 11 lira 13 kuruş bizler için bir ana hedef olarak takip edilecek seviye. Euro Türk Lirası, hemen Euro Türk Lirası'na da bir geçiş yapalım bakalım. Euro Türk Lirası'nda da verdiğimiz rakam vardı. Euro Türk Lirası'nda bizler için 16.91 seviyesi önemli bir seviye dedik. Burası bizim için bir dip seviyesi ve önemli bir stop bölgesi halinde takip edeceğimiz alan dedik. Ve onun üzerindeki ana hedef bölgesi de 17 lira 55 kuruş seviyesinden geçen alan. 17 lira 55 kuruş kısada takip edeceğimiz bir mesafeydi ve bu mesafe içerisine gelmiş durumdayız. O yüzden pazartesi günü, yani bugün itibariyle bu kapanışları takipte kalacağız. 17 lira 55 kuruş üzerinde kapanışları gerçekleştirebilir isek hafta başı itibariyle buradaki de ana hedefimiz tekrardan bir yükseliş trendi içerisine kısada girmiş olacak ve 18 lira 20 kuruş civarına doğru Euro Türk lirasında da yukarı yönlü hareketleri sizlerle birlikte takip etmeye başlarız. Sterlin Türk lirasına hemen bakalım. Sterlin Türk lirasındaki son durum.
Evet, sterlin Türk lirasında da verdiğimiz rakamlar gene noktasal olarak çalışmaya devam ediyor. 19 lira 64 kuruş sterlinde bizler için bir destek ve dip seviyesi. Ayrıca stop olarak kullanabileceğimiz bir alan dedik. Onun üzerinde ana hedef bölgemizde 20 lira 43 kuruş seviyesi demiştik ve buraya doğru gene noktasal olarak çalışan bir bandımız ve grafiğimizi sizlerle birlikte takip ettik. 20 lira 43 kuruş pazartesi itibariyle takipte kalınacak kısadaki yukarı yönlü hareketin devam edebilmesi için kapanışlarda takip etmeniz gereken önemli seviye 20.43. Bu seviye üzerinde kalmayı başarabilir, bir iki günlük kapanış yapabilir isek sevgili dostlarım, işte o zaman sterlinde de kısada hedefimiz 22-21 lira 20 kuruş civarına doğru giden bir sterlin olacak. Bizler için önemli bir bölge, önemli bir yer olarak sterlinde takip edilecek alan. Altının ons tarafında hareketlerimize hemen bakalım. Altının ons tarafında bakın bir dip seviyesinde oluşmuş tobomuz mevcut. Bu toboları hep birlikte sizlerle zaten devamlı çalışıyorduk. Ters omuz, baş omuz şeklindeki bir hareket. Buradaki hareketi nasıl takip edeceğiz? Evet, burada bakın kırılması gereken bir seviye yukarıda 1815 dolar seviyesi önemli bir seviye. Aşağıda ise sevgili dostlarım 1780. Hemen şöyle sizinle birlikte yapalım. 1780. Yukarıda da ne dedik? 1815. Burada yukarı yönlü sert hareketler yaşayabiliriz. Dikkatli olun. Bu saatlikte, yani bugün itibariyle bizler sizlerle birlikte altının ons tarafında 1845 dolar seviyesini bir anda görebiliriz. Bakın şuradaki 1845 dolar seviyesini bir anda altının ons tarafında yukarı yönlü görebiliriz. O yüzden altının onsunda dikkatli olmak lazım. Gram altında da bir anda verdiğim ana hedef seviyesini hızlı bir şekilde 1815 doları kırar isek bir anda 1845 dolarlar seviyesine doğru giden altının onsunu sizlerle birlikte takip ederiz. Dikkatli olun. Bitcoin, hemen Bitcoin'e bakalım. Bitcoin'deki son durum ne şekilde? Evet, benim için Bitcoin'de de dip seviyeleri sizler için açıklamıştım. Benim için bu seviye Bitcoin'de dip demiştim ve bu seviyeleri artık 19.000 dolar seviyesi. Ama yukarı yönlü hareketin başlayabilmesi için arkadaşlar 21.000 dolar seviyesi üzerinde kalıcılık şart. Bizler o yüzden sizlerle birlikte Bitcoin takip eden arkadaşlarımız özellikle 21.000 dolar seviyesini takipte kalacağız. Bu seviye üzerinde kalabilir isek şuradaki düşen trendi bir nebze de olsa burada yukarı yönlü kırmış olacağız. Ondan sonra işte yukarı yönlü hareketin testere gibi böyle bu şekilde yukarı çıktığını sizlerle birlikte takip ederiz kademeli bir şekilde. Ama bu 21.000 dolar üzerinde kalmak öncelikle önemli olacak sevgili dostlarım. Evet sevgili dostlarım, piyasalara genel bir bakış yaptık. Sizlerle birlikte önemli kritik destek ve direnç bölgelerini, formasyonlarımızı inceledik. Ben hepinizi çok seviyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili dostlarım.